Herkese selamlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle hızlı bir iniş yaptım bir Masaklı'ya doğru ama nedense biliyorsunuz ben gudubet bir insan olduğum için hiçbir şekilde atladığım yere insan gelmiyor. Bunun sebebini henüz anlayamadım ama en yakın zamanda gidip bir hocaya kendimi üfleteceğim arkadaşlar. Derken hop tam geldi. Bir dakika, bu arkadaşın silahı yok. Ah canım, bir dakika, al bir silah, al bir silah, tamam. Bu kadar. <laughs> Toleransı bu kadar arkadaşlar, ne yapacağım yani? Öldürmesini mi bekleyeyim? Gel buraya, gel gel. Gel. Evet. Evet, Jackie Chan cosplay. Kendine iyice bak kardeşim benim. Güzel. Bir kill çıkardık. Allah bereket versin. Yalnız bu kadar kişinin içinde bir masakla bir kişinin gelmesi gerçekten beni çok üzdü şu anda. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Bir şey söyleyeceğim. Aa, benim acilen çanta bulmam lazım. Hiçbir şeyim yok. Bir dakika. Ha. Oğlum. Ha. Kanka ne yapıyorsun? Alo. Sana sıkıyorum. Biraz karşılık versene. Manyak la bu. Güzel. Tamam güzel. Kurt. Kurt, görüşürüz kankacığım. Kendine iyi bak. Güzel. Buradan bir tane kit aldık. Gitti AR cephanesi aldık. Güzel. Şuradan bir de bir çanta alırsam abi 10 numara 5 yıldız olur. Çünkü üstüm şu an gerçekten çok kötü. Burada bir şeyler var mı? Tamam, çanta parası çıktı. Allah bereket versin. Ver benim çantamı. Heh, güzel. Haydi bakalım ışık. Geliyorum kankiler. Aha, biri geliyor, biri geliyor. Bir dakika. Allah. Uzay boşluğuna sıktım. Uzay boşluğuna sıktım ama hiçbir şey yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 5 tane bombam var. Geliyor. Geliyor kanka, hazır mısın? Evet, Atakan James. Atakan James ve üçlük sayı. Allah. Adamla dalga geçerken üçlük sayı falan derken yukarıdan adam indi lan. Güzel. Kankacım kendine iyi bak. Güzel. Şuncaki şurada düşürdüğümüz nerede abi? Kaldıracaklar mı? Orada. Aa. Ne yapıyorlar? <laughs> Manyağa bak. Adam çatıya indi. Güzel. Bir kill daha çıkardık. Haydi bakalım. Işığa yürü dedikleri bu olsa gerek. Güzel. Bugün anlaşıldı. Bugün ışık bize yardımcı olacak arkadaşlar. Şu ışıklara doğru bir yürüyelim. Güzel killer çıkaracağız gibi düşünüyorum. 4 kill toparladık da 26. Aa, tamam 5 kill oldu. Henüz 24 kişi var. Tam bu millet birbirini canlandıra canlandıra biz güzel bir kill alırız. Herhalde bir 10 kill'i geçeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hop derken çatışma var. Güzel. Ben isterim ki bu pik taraflar böyle tekrar dönsün. Para piç gelelim herkese. Güzel. Aha. Hop, can da az kalmış. Kankacım kesmiş olsun, kendine iyi bak. Sen gel 1 vs 2 at orada. Şişişin. Orada çağırdıkları adamlar geliyor mu? Vallahi tepede kimse gözükmüyor ama. At gelsin biri seni öldürsün. Hop, aynen bu şekilde. Kankacım kendine iyice bak. Şunu arkadaşı tamamlayalım. Orada beyaz biri mi var ağacın arkasında? Aa. Bir dakika dur bakayım mı? Aa, vallahi biri var lan. AFK mısın oğlum? Yo, değilmiş. Aa lan. Allah. Ben istedim bir kuş, Allah verdi iki kuş. Allah. Allah ver. Güzel.
10 numara 5 yıldız. Alex'im kendine iyi bak kardeşim benim. Öbürü nerede? Evet. Deli, şu an deli taklidi yapıyor arkadaşlar. Şu an deli taklidi yapıyor. Ağacın arkasına saklandı büyük ihtimalle ama kanka öldürmeyeceğim mi yani ben seni? Öldürmeyeceğim mi? İyi saklandın Spartak. İyi saklandın canım. Kendine iyi bak. Bu arada sağ tarafta ışık gördüm gibi arkadaşlar ama oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben sürekli <laughs> ya Garena'cığım teşekkür ederim sürekli. Aa bak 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 bak. Yani teşekkür ederim Garena'cığım. Işıkların sayesinde güzel bir kill alacağız gibi gözüküyor. Anladığım muhabbetinde gerçekten ışık olmasa çok kötü olurmuş ama ışık gerçekten iyi olmuş. Hani kardeşim diyor sen madem adamları canlandıracaksın bir avantaj elde ediyorsun. Ben de seni bir dezavantajlı yapayım demiş Garena'cığım. Bir dezavantaj yapayım demiş sana. Ve ışık koymuş. Ben de aynen bu şekilde dolaşıp böyle adamları öldürmüşüm. Al işte. Şimdi bu arkadaş beyaz ışığı yaktı yaktı. Arkadaşlar ne tarafta bilmiyorum ama kendine iyice bak kardeşim. Arkadaşlarını canlandırdı ama nereye iniyorlar? Bence bir şey söyleyeyim mi? Benim buradaki öldürdüklerim onun arkadaşı olabilir mi? Olabilir bu arada. Onları mı canlandırdı acaba? Dur bakayım. Şu lootların oraya. Bunlar kendi lootuna inerdi diye düşünüyorum şimdiye kadar. Sanırım onlar değildi. Henüz 20 kişi var. Bir de canlandırma muhabbeti falan filan olursa bence güzel bir kill alacağız gibi gözüküyor. Tabi geberip gitmezsek. Aha. Uhu. Kaşların arasına domdom kurşunu girdi. Güzel. Güzel güzel. Senin arkadaşların var mı? Oğlum şu tırpan da harbiden çok havalı arkadaşlar. Çok havli bir tırpanımız var. Birazcık mantar, kültür mantarı. Yok mu senin bir arkadaşın, dostun, yol arkadaşın bir şeyin? Al bakalım şunu. Kendine cici bak. Aa bu çocuk bayağı haritada adam öldürdü ha. Aha. Aha. Bir dakika bir dakika. Hop güzel. <laughs> Lan durduk yere bir tane kill çıkardık lan oradan. Bir dakika. Aa. Öldürdü birilerini ama bir dakika. Neredesin lan? Kardeşim. Aha. Aha. Bak bak deli taklidi yapıyor. Çal oldu çal oldu. Allah. SVD mi sıkıyor? AVM mi sıktı? Ne sıktı la o? Anam. Hop. Oğlum sen nereden geldin la deli? Dünyayı mı kurtaracaksın? <laughs> Kardeşim yere bari ineydin ya. Bir dakika, bir dakika. Aynen, aynen, aynen. Kaçarsın. Aynen kardeşim. Oğlum ben seni öldürmedim mi? Ben bu çocuğu biraz önce öldürmedim mi? Seni hangi ara kaldırdılar oğlum? Aa. Hatta kayanın arkasına bomba attım. Patlayıcı bomba. Allah Allah. Acaba isim benzerliği mi? Bu kadar hızlı hangi ara doğdun? Şey yaptın. Oğlum sen manyak mısın lan? Kendini deliye mi vuruyorsun sen? Hı? Manyak mı göreceksin? Aynen aynen. Şu an <coughs> <coughs> Anam geberiyor. Şu an bu arkadaşın ne yaptığı hakkında hiç fikrim yok. Yani niye böyle bir kahramanlığa kalkıştı? Açık yerde geldi. Zıplaya zıplaya pompalı sıkmaya çalışıyor. Sen ne yaptın kanka? Ben ne yaptığını anlayamadım ama olsun. Allah bereket versin. Sağ ol. 15 kile çıkardın beni. Allah'ım daha 17 kişi var. Ne oluyor? Allah'ım daha 17 kişi var. Aha. Aha. Ulan. Bir dakika. Sal kardeşim kilimi. Kardeşim kilimi salar mısın? Yeter artık. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Güzel güzel. Şuradan. Hop güzel. Bu arkadaşı da aldık. Ben ona kafa atmıştım. Hiç onu düşürdüm diye şey yapma, üzülme. Benim bir şey yap aklında. Oğlum ben seni şimdi öldürmedim mi? Aa bu çocuk manyak mı? Bu gay mi? Manyak mısın oğlum sen? Ben bu çocuğu şimdi öldürdüm. Aa. Ne oluyor oğlum? Allah arkadan da biri geldi. Arkadan da biri geldi. Ya ama beni arada bırakmayın abicim. Vallahi bak nefret ediyorum şöyle olunca ya. Ha çık. Çık. Ya. Ya arkadaşım sen niye geldin? Dağdaki öküz. Ya Allah'ım arkadaşlar çok kötü. Çok kötü yerde kaldık şu anda. Bayağı arada kaldık. Aynen kardeşim. Aras kargo. Bir tık geri çıkabilir miyim? Dağdaki sıkma, dağdaki sıkma, dağdaki sıkma, dağdaki sıkma. Allah'ım çok kötü bomba attık. Arkadaşlar çok kötü şu an. Çok kötü kaldık. 2 vs 1 mi? Hadi. Ya ben bu oyunu hak ettim mi arkadaşlar? Bak daha kaç tane adam var? Daha kaç tane adam var? 17 kill aldım. Ben bu oyunu hak ettim mi ya? Ya gerçekten çıldıracağım ya. Ben bu arkadaşı 3-4 tane kafa attım arkadaşlar. Psycho koymuş adını bir de. Ölmedi. Canı böyle 15-20 kalmıştı büyük ihtimalle. Dağdaki hayvan bana sıkmasa canımı 40'a 50'ye kadar indirdiler. Dağdaki sıkmasaydı ben bu arkadaşı rushlar öldürürdüm. Bu da diğer arkadaş sanırım. Onu da öldürürdüm. Ondan sonra dağa döner onu öldürürdüm. Eş zamanlı sıktılar abi. Gerçekten şu oyunda bir kere arada kalmayın be. Heh. Doğun doğun geberin anasını satayım sizde. Şu çocuğu zaten kaç kere öldürdüm. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Ama gerçekten bu oyunun hakkı bu değildi ya. 6500 hasar vermişiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ne yapalım ki arkadaşlar? Aga be. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla FF videosu için like atıp abone olmanız yeterli olur. Seviniriz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.